Of ya, çok fakirim. Şu halime bak, evime bile bak.
Yazık şu çocuğa ya. Neyse hayatım, ben eve ben markete gidip geliyorum.
Hanım.
Biz çocuğa mı bakıyor ya? Neyse.
Baba ne yapıyorsun? Of pis fakire mi bakıyorsun ya, Allah aşkına bir yürü git.
Oğlum yürü git ya. Siz fakirin halinden anlamazsınız.
Of ya, sadece elmam var.
Of günah. Dur dur dur. O aldıklarından bir tane çocuğa ver ya, günah. Hayır ya, ben niye veriyorum aldıklarımı çocuğa? Bana ne ya? Sanki ben aldım paramı verdim.
Kaç kaç.
Yürü git. Ne yaptın sen, ne yaptın? Çocuğun kalbini kırdın. Neredesin minik çocuk, gel.
Abi ya.
Gel buraya minik çocuk, bir şey olmaz. Gel şimdi bakayım benim evime. Ay, evime ne be? Al şu elmasları bakayım.
Hmm. Abi ama bu çok fazla.
Her şeyi karıştırdım. Hiç şey olmaz, harcarsın sen.
Tamam hadi bay bay.
Görüşürüz.
Ne oldu?
Çocuk el. Sen niye çocuğa para veriyorsun? Gördüm. Yani ne yapıyorsun? Ne demek istiyorsun sen ya? Zaten annesi babası ölmüş. Bırak o da ölsün. Saçmalama ya, ne ölmesi? Küstüm gidiyorum ya. Dur. Of.
Hmm.
Günaydın.
Günaydın baba. Baba nereye?
İki dakikalık işim var oğlum.
Baba dur geliyorum. Nereye?
Oğlum gelme, niye geliyorsun?
Baba ne yapıyorsun?
Boş ver.
Ay ya, bugün de çiçekler çok güzel. Baba ya Allah'ını seversen şuna bakma ya.
Oğlum gel bizim evde kal istersen.
Yok amca, bunu kabul edemem ben.
Hayır oğlum, gel buraya.
Hayır amca.
Hadi ama.
Tamam. Baba ya. Lan? Baba niye bizim eve getirdin?
Evet. Evet sen şimdi.
Hayır. Baba hayır hayır.
Susar mısınız?
Baba hayır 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 hayır.
Kendini tanıt oğlum. Ne oluyor be? Niye getiriyorsun sen bizim eve bunu?
Baba hayır hayır.
Susun ya. Çocuk kendini tanıtsın.
Hmm, en iyisi bay bay.
Ne diyorsunuz ya? Hayır oğlum, gel buraya.
Oh oh canıma da değsin gitti.
Oh gitti sonunda be. Baba ya. Babam da peşinden koştu. Acaba nereye gitti?
Of ya, bulamadım çocuğu.
İnşallah beni burada bulamaz.
Ne oldu bu? Bulamadın mı? Ne oldu? Bulamadın mı çocuğu? E, bir git bulamadım. Baba dur bir anlat, ne oldu?
Ha, ne oluyordu baba?
Bu anlat.
Ne oldu?
Aa, aa, Ne oldu yavru? Aa sen burada mıydın?
Bana yemek verir misiniz? Lütfen. Yiyecek bir şey. Ay. Yiyecek bir şeyim yok.
Tamam oğlum bekle sen. Bekle burada geliyorum.
Ay ya çok güzel. Çok yakışıklıdır. Sonra tekrar gel, tamam mı?
Al oğlum.
Al.
Afiyet olsun.
Teşekkür ederim amca. Hadi bay bay.
Görüşürüz.
Hepinize, hepiniz abone olun, like
Hepinize görüşürüz arkadaşlar. Abone olup like atmayı unutmayın. Sevdiyseniz de devamı için abone olup like atın arkadaşlar.
Evet, sizleri seviyoruz. Abone olup like atmayı unutmayın. Hadi bay bay.
Hangi, hangi karakteri daha çok sevdiğiniz yazabilirsiniz. Şu adamı.